Herkese merhabalar. Ee, bir süredir video gelmiyor. Neden gelmediğine dair böyle kısa bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Neden video gelmiyor? Ben tatlı su motorcusuyum. Böyle yağmur, çamur, soğuk beni korkutur. Ee, Niğde'de yaşıyorum. İşte havaların da bozulmasıyla beraber e, bizim motor da artık kış uykusuna yattı. E, motorum gayet mutlu, halinden gayet e, memnun. Yatıyor öyle. E, bir sesini dinletmek istiyorum. Çalıştırmak istiyorum size de. Hem de şu motor fiyatlarını konuşmak istiyorum. E, zavallı motor sever arkadaşlar. Motorum böyle. Böyle karşıda. Naylona falan da sardım ki toz olmasın. Böyle yatıyor dükkanın içinde. Anahtarı da üzerinde. Ben bunu bir çalıştırayım. Kapalı alanda sesine bakın. Geçenlerde de bir çalıştırmıştım. Kapalı alanda Domi'nin sesi oldukça gürültülü. Evde denemeyiniz diyeceğimiz bir ses. Yani biraz önce çalıştırdım ben esasında sesini. Çalışacak mı diye merak ettim. Çalıştı. Belki on gündür marşa basmıyorum. Sesi çok gürültülü geldi bana. Şimdi o sesi siz de duyun istedim. Onun için çalıştıralım. Bismillah deyip sesi böyle. Oldukça güzel bir sesi var. Ve bu sese sahip olmak istiyorsanız bugün ayın yirmi yedisi yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir. Şu anda bu sesi e, çıkarmak istiyorsanız bu motor yetmiş dört bin altı yüz T L. yetmiş dört bin sekiz yüz müydü? yetmiş dört bin altı yüz veya sekiz yüz T L oldu. Aslında motorun e, fiyatında bir değişiklik yok. Motor yine altı bin yüz dolar. Bizim kur farkından dolayı e, maalesef böyle. Hani dolar kaça gider bilmiyorum ama e, bu durum hiç iyiye gitmiyor. Onu da söylemek isterim.
Sadece bizim motorumuza gelmedi tabii bu zam. Kur artışıyla birlikte yani sezonun başında işte kırk bin liraya, kırk beş bin liraya satılan motosikletler şu anda seksen bin liranın üzerine çıktılar. Emsallerine göre bir tık daha fazla gidiyor Kuralkan bence. Kendi fikrim. Ee, ama hani şey, yani bizi üzen şeyler var tabii. Bir Türk vatandaşı olarak bir motosiklete, aksesuarına bu kadar para verecek bütçe ayırmak yani gerçekten e, oldukça zorlayıcı şeyler. Allah sonumuzu hayır etsin diye biter bu tür muhabbetler hep. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum ben de. Motosiklete elhasıl sezona kadar e, bu şekilde devam edeceğiz, bahara kadar. Motoru yatırmayı düşünüyorum. Pek çıkarmayı düşünmüyorum işin açığı. Motor yatacak. Baharda Allah izin verirse böyle kısa turlar atıp böyle yazın böyle güzel havada da bir Karadeniz turu artçılı eşimle beraber on on iki gün sürecek bir Karadeniz turu atmak planım var. İnşallah her şey yolunda gider. Ee, ben de onu paylaşırım. Bu arada e, kaskımı yenileyeceğim. Montumu yenilemem gerekiyor. iki bin on beş yılında aldığım Nolan kaskım var benim. Nolan N seksen altı idi herhalde. Onu yenilemem gerekiyor. Çok gürültü almaya başladı. İçine çok rüzgar almaya başladı. Haliyle onu da değiştirmek gerek. E, montumu da değiştireceğim. Montum da, montum da hmm, biraz racing tarzı işte biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Onu da değiştirmek planım var. Bu aralar işte sezona otur hazırlıklarım olacak. Ben genellikle hani şey yapmasam bile, e, video yüklemesem bile takipçilerin işte sorularını falan cevaplıyorum. Sorularınız olur ise zevkle cevaplarım. E, bildiğim şeylerse e, yorumlarınıza açığım. İnşallah görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi günler. Çok önemli not. Bunu da söyleyip öyle bitireyim videoyu. Ee, ben bu videoları YouTube'a yüklerken para kazanmak, şöhret olmak gibi bir planım, bir e, şeyim yok. E, durumum yok. Ben bu videoları esasında kendim için atıyorum. Kendime anı olsun diye atıyorum. E, faydalı olursa sevinirim. E, faydası olduğunu düşündüğüm anda da bu YouTube'a bu e, videoları atmayacağım zaten, kapatacağım da. E, hani eğer videoları beğeniyorsanız, hani gerçekten de istiyorsanız, e, beğenip abone olursanız sevinirim. Hani tepkiyi göreyim. Yoksa işin açığı e, kendim için çekiyorum. Saklarım videoları, halka açık olmaz. Kendimin hafıza deposu gibi kullanırım YouTube'u diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.